Buyur. Her bir siki biliyorsun. Bunu da tut da görelim hadi. Anne çabuk söyle bak. Kim bu adam? Nereden çıktı?
Hapisten.
Ne? Adam hem hapisten çıktı hem de salonun ortasında donla oturuyor. Küçük Emrah yaptın beni anne ya. O kadar parayı nasıl toplarım ben bir haftada? Faktır lan. Ne?
Ne?
Ya siktir. Tamam abi.
Ha, tamam abi. Tamam.
Dedem bir arkadaşıyla tarla sürerken bir harita bulmuşlar.
Yapma ya. Metocuğum parayı bulduk diyorum sana.
Nerede bulduk? Nasıl bulduk?
Taşı toprağı altın Bergama'da bulduk oğlum.
O neresi la?
Kimsiniz lan siz?
E güzel dede. Dedeye bak, piton beslemiş.
Allah belanızı versin. Adamın zoruna gitti herhalde ha. Lan! Lan seni bulacağım lan İstanbul'la. Seni yeneceğim lan.
Ben canavar İsmet. Bu da can dostum Kısmet.
Ana! Vay başıma gelenler.
Ulan bu meme değil lan, bu taşak. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Konuşup konuşmama hakkına ne sahipsiniz?
Kalk kalk kalk.
Allah!
Affet bizi dede. Ben öptüm, sen öpmedin. Selamünaleyküm ananı sikeyim. Dede sen ölmedin mi? Uy, dede hap gibi yuttun, bok gibi sıçtın bizi dede Murat'ım.
Aman aman kalsın abicim. Hem ben bir kadına bağlanıp hayatımı mahvedemem. Bu bir rüyaysa uyandırma beni. Adını söyleseydin bari ya. Facebook, Twitter.
Tweet ne lan?
Bilmiyorum. Galiba ilk görüşte aşk dedikleri bu olsa gerek.
Kadın oldum ya, çenem ondan düştü kanka.
Yardım et, katlayıverin.
Kız sen katlasana orospu, burada işimiz var. Yaşasın harita kardeşliği. <laughs>